Kıraathane Edebiyat Evi bu şenliği düzenliyor ve onlar geçen sene de düzenlemişler dediğimiz gibi. Bu sene ikincisi yapılıyor bildiğim kadarıyla. Tabii ki de Kıraathane Edebiyat Evi'nin bu şenliği, Kıraathane Kitap Şenliği'ni düzenlemesi biz yayıncılar için çok önemli. Çünkü kağıt fiyatları, mevcut ekonomik kriz özellikle bizim gibi küçük yayıncıları ciddi anlamda etkiliyor. O yüzden bugün buraya ondan fazla küçük, bağımsız yayın evinin katılıyor olması çok değerli. Bu dayanışma çok değerli. Bu açıdan Ginko Kitap olarak da biz de çok mutluyuz. Buraya katıldığımız için mutluyuz tabii. Şöyle ki aslında birazcık Edebiyat Evi'nin, buranın takipçilerinin geldiği ve bizim kendi yayın evimizde de kendi takipçilerimizin geldiği bir durum var ortada en azından. Fena değil, katılım fena değil. Genel olarak tabii ilgili bir okur kitlesinin olduğunu söyleyebiliriz. Daha çok böyle takipçilerin geldiğini söyleyebiliriz ve güzel tabii bizim açımızdan, mutlu, sevinçli. Birçok yayın evinin kitaplarına indirimli bir şekilde ulaşacaklar ve hepsini bir arada görecekler. Bu yüzden gelmelerini tavsiye ederim tabii ben de. Bizim Ginko Kitap olarak kendi satış sitemizde de hali hazırda bir indirim var ve tüm ekonomik krize rağmen olabildiğince düşük tutmaya çalışıyoruz fiyatlarımızı. Burada da onu devam ettirerek yani %30 indirimle kitaplarımıza ulaşıyoruz ve diğer yayın evlerinin kitapları da aynı şekilde gayet indirimli ve uygun bir şekilde alabilecekleri durumda. O yüzden buraya gelmelerini tabii tavsiye ediyorum okuyuculara. Ginko Kitap olarak bizim de aynı zamanda bir alt markamız, Sor, Kürtçe yayın yaptığımız bir alt markamız var. Bu yüzden çok dilliliği, ana dilin konuşulmasını tabii ki de savunuyoruz. Bu yüzden de böyle kitaplar basan yayın evlerinin desteklenmesini istiyoruz. Burada da bunu görebiliyoruz. İşte Ermenice yayın yapan Aras burada, Yunanca yayın yapan İstos burada, işte Kürtçe yayın yapan yine Avesta burada. Bu yüzden bu açıdan da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum Kıraathane Kitap Şenliği'nin. Okuyucuların da destek vermelerini umuyoruz.